Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen'in Monaco'da pozları sosyal medya hesabını salladı. Tarzına ve enerjisine her zaman hayranız. Fahriye Evcen kariyerinin yanı sıra sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımlarıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Ünlü oyuncu Monaco'da tatilinden yeni karelerini Instagram hesabından takipçilerin beğenisine sundu. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti sık sık sosyal medya gündeminde oluyor. Monaco'ya tatiline giden ünlü çiftin paylaşımları yoğun ilgi gördü. Fahriye Evcen burada verdiği yeni pozları Instagram hesabından paylaştı. Ünlü oyuncunun Monaco'da tatilinden çektirdiği kareler takipçilerine kısa sürede çok sayıda yorum ve beğeni geldi. İşte sosyal medya kullanıcılarının yorumlarının bazıları. Tarzınıza ve enerjinize her zaman hayranız. Kraliçe, dünyalar güzeli gibi yorumlar yapıldı.